Herkese merhaba arkadaşlar Starship kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için ben çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. at nabrus var çarşın çiftinden yeni Instagram paylaşımları geldi. Birlikte deniz sahiline inen çiftin yeni video paylaşımlarını ben de sizler için video halinde bir araya topladım çiftte. dair her şey kanalından paylaşıyorum. Neyse benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda. Görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen